Selamun aleyküm. İkinci lig. Hayırdır, biz geldik. Öncelikle Fırat Başkanımız biraz daha sizlerle birlikte olur inşallah. Olacak yani. Ama onun yeri çok ayrı çünkü bu hikaye onunla beraber başladık biz. O beni hikayeye dahil etti. O, onun ufku çok büyüktü. Sporu seven, sporun şehirdeki birleştirici unsurunu, moral motivasyon unsurunu çok iyi bilen, şehrimize ne katacağını çok iyi bilen bir başkanımız var. Çok şanslıyız bu kere. Bir kere onu söylemek lazım. Bizi sadece harekete geçiren onun bu isteği ve arzusu varlığı oldu. Burada bir Erzurumlu bir valimiz var. Ben Erzurumlu olduğuna inanmıyorum artık. O bildiğiniz Kahramanmaraş'ın bir edesi.
İnanılmaz. Belki aranızdaki bu kadar bizi sıkı takip eden taraftarımız bile olmayabilir. Her maç öncesi, her maç sonrası maçın içinde. Pozisyonu bile beraber yorumladığımız bir valimiz var. O kadar şanslıyız ki bize o kadar büyük bir manevi güç veriyor ki kendisinin varlığı. Huzurunuzda ona da çok ayrı teşekkür etmek istiyorum. Ve hikayenin kahramanlarından bir tanesi Ticaret Borsası Başkanımız Mustafa Bey, Mustafa Narlı. Her konuda ne zaman başım sıkışsa, maddi olarak, manevi olarak, fikir olarak her konuda benim elimden tutup her yere gitti, benimle beraber oldu. Siz belki onları perde arkasında çok görmüyorsunuz ama burada özellikle artık bu şehir bunu bilmesi lazım. Keşke Mustafa Narlı gibi insanlar bu şehirde sayısı çok fazla olsa. Emin olun çok daha hızlı şehrimiz daha farklı noktalara gelir. Onun varlığı benim için çok önemli. O benim gerçekten büyük bir abim. Teşekkür ediyorum ona da huzurlarınızda. Hanif abi şöyle anlatmak isterim ben size. Çok fazla sporla iç içe olan biri değil ama artık çok seviyor. Basket maçlarımıza geliyor. En son Antalya'da dün beraberdik. Ondaki heyecanı da gördüm. Onu da artık bu enerjiye katmışız. Ne mutlu bize şehir olarak. İnşallah onun bu enerjisini devam ettireceğiz. Sizler de hep beraber Hanifi Bey bu konuda teşekkür edeceğiz her zaman. O da bizi yalnız bırakmayacaktır diye düşünüyorum. Ticaret Borsası Başkanı zaten Mustafa Bey her zaman benim de kendi başkanım yönetiminde olduğum bir kurum. Ona ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi teşekkürü bitirmem lazım. Biliyorum çok fazla var. Ben tüm işbirlikçilerimize, İşkur Kadir Bey Kurtul'a, Nartex yine Mustafa abiye Narlı'ya, özellikle Sular Hastanesi'ne saymakla bitiremeyeceğim. Bunu bir gün ayrıca bir yapacağım bir program. Çünkü haksızlık da etmek istemiyorum. Şu anda da sizi sıkmak istemiyorum. Şunu, şunu söyleyeyim bitirelim aslında. Son maç toplantısında to- arkadaşlarıma en son söylediğim şuydu. Büyük bir hikaye yazmak üzereyiz. Bu şehrin çok ihtiyacı var. Hatta slogan olmuş, çok da sevindim. Bu şehir çok üzüldü, çok sevinmeyi hak etti demiştim. Şimdi onu yaşadık biz çok şükür. Öyle bir oyuncu kadrom, öyle bir teknik ekibim var ki inanılmaz bu, bu işe adapte oldular. Bugün geldiklerinde direkt kendileri benden istedi. Deprem şehitlerimize uğramayı hemen gelir gelmez. O kadar on dört sporcumuzu kaybetmiş bir kulübün yeniden yapılandığında, şampiyon olduğunda içindeki kadrodaki karakterli çocukların, insanların varlıkları, onların gelir gelmez direkt Kahramanmaraş'ı şehitlerimizi görmeye gidelim, kupamızı onlara armağan edelim demesi, anlıyorsunuz ki şampiyonluk böyle hikayelerle geliyor. Karakterli insanlarla, duruşu olan insanlarla geliyor. Ben onlarla çalıştım, çok mutluyum. En büyük mutluluğum tabii ki ailemle ilgili söylemem, söylemem lazım bence. Mesai çok fazla harcadık bu işe. Ben günlerdir uyumuyorum diyebilirim tam olarak. Ama çok mutluyum. Her, bütün yorgunluğum geçti. Çok büyük bir iş hallettiğimizi, başardığımızı gördüm. O, ama bu şeyi çok daha fazlasını hak ediyor. İnşallah bu oluşumla, bu enerjiyle, sizlerin bu desteğiyle çok daha güzel günler bizi bekliyor. Kahramanmaraş'ın yeri ne üç, ne iki, ne birincilik. İnşallah emin adımlarla Süper Lig'e kadar çıkacağız.
Bütün takım, asıl büyük takım bekliyor. Ben başkanım sadece. Başlarında bir abilik yaptım. Çok büyük oyuncular, çok büyük karakter oyuncular sizleri bekliyor şimdi. Çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bize verdiğiniz enerji, yaptığınız dua, yanımızda olduğunuz için. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun.
Çok değerli hemşerilerim, öncelikle hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Şimdi tabii sözlerime başlarken bu hikayenin başında ilk günden itibaren bizi yalnız bırakmayan ve bugün de sağ olsun bizimle beraber takımımızın sizlerle buluşmasında yine bizi yalnız bırakmayan Sayın Valime, Hanifi Öksüz Başkanımıza, Mustafa Narlı Başkanımıza, Mustafa Buluntu Başkanımıza, İsmail Kurtul kardeşime, Hikmet Gümüşer kardeşime ve ismi, ismini sayamadığım çok değerli burada protokolde oturan büyüklerimize, küçüklerimize hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Onlar da hoş geldiler, şeref verdiler. Biz bir hikayeyi başlattık, evet. Yani bundan yedi sekiz ay önceydi. Deprem halen sıcaklığı şehrin omuzlarındaydı. Halen gerçekten çok zor zamanlar geçiriyorduk. Ama şehir artık her zaman çok büyük bir istek duydu. Futbolla, sporla bir an önce buluşmalıydı. Ve Allah'a şükürler olsun biz bu hikayeyi başlatan olarak o gün elimizi taşın altına koyduk. Sağ olsun. Ve sonrasında ben şimdi özel bir teşekkür etmek istiyorum Gaffar Akarca Başkanımıza. Ben kendisine bu işi başlatmak istediğimizi söylediğimizde bizim lafımızı yere yerde bırakmadı ve İstiklal Spor'un başkanlığını üstlendi. Güzel bir yönetim kurdu. Bu işi başlatan insan oldu. Ben kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Ailesine çok teşekkür ediyorum. Kıymetli babasına çok teşekkür ediyorum. Çünkü beraber iş, işi yürütürken işinden, gücünden, ailesinden fedakarlık yaptı. Bu takımı varıyla yoğuyla sahiplenmiş oldu. Biz de kendisinin yanında ona destek olmaya, işte biraz önce saydığım iş adamı büyüklerimizle, küçüklerimizle yardımcı olmaya çalıştık. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz başkanımıza. Ben biliyorum ki bu şehir her zaman Ecdadından aldığı güçle iyi gününde de kötü gününde de birlik beraberliği çok derin göstermiş bir şehir. İşte bundan iki yıl önce depremde birlik ve beraberliğimizi gösterdik. Bugün iyi günümüzdeyiz elhamdülillah. Gerçekten kardeşlerimizin, yani biz iyi bir takım kurduk. Yani başkanımız iyi bir takım kurdu. Gerçekten varıyla yoğuyla her şeyiyle mücadele ederek çok güzel bir takım kurdu. Ama sadece iyi bir takım kurmadı. Çok karakterli, çok fedakar bir takım kurdu. Ben futbolcu kardeşlerimin hepsine iyi futbolcu olduklarından öte karakterli futbolcu oldukları, iyi insan oldukları için hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü o gün ilk konuştuğumuzda bizler tabii ki şampiyonluk istiyoruz, tabii ki başarı istiyoruz dedik. Ama bu bizim ilk isteğimiz değil dedik. Bu şehrin, deprem geçirmiş şehrin, özellikle İstiklal Sporumuzun deprem şehitleri var. Beş tane futbolcu kardeşimiz ne yazık ki depremde şehit oldular. Dokuz tane güreşçi kardeşimiz ne yazık ki depremde şehit verdik. Onların aziz hatırasını layıkıyla taşımamız lazım. on üç bine yakın vatandaşımızı depremde bu şehirde ne yazık ki toprağa verdik. Onların aziz hatırasına sahip çıkmamız lazım dedik. O yüzlerden sizlerin o karakterde olduğunuzu biliyoruz dedik. Bugün göstermiş oldukları başarıyla değil, sahada göstermiş oldukları duruşla bizlere ispatlayan futbolcularımıza, hocamıza, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki biz ilk günden beri Gaffar Akarca Başkanımızın başkanlığında takımı izlerken valimle, iş adamlarımızla, emeği geçen herkesle hop oturup hop kalkıyorduk açıkçası. Bu zorlu süreçte fiziki imkanlarımız da yeteri kadar iyi değildi. Bunun da bilincindeyiz. Stadımız yoktu. Stadım, mevcut stadımızın koşulları iyi değildi. Ama buna rağmen bizi deplasmanda da, iç sahada da yalnız bırakmayan çok değerli siz hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. İşte bir şehir iyi gününde kötü gününde. Yarın belki de kötü günlerimiz olacak. Allah göstermesin. O günde de böyle birlik beraberlik içerisinde olacağız. İyi günümüzde kötü günümüzde valisiyle, bürokratıyla, siyasetçisiyle, iş adamıyla, vatandaşıyla hepsi bir araya gelirse o şehir Allah'ın izniyle her şeyin üstesinden gelir.
İşte iyi günümüzde de kötü günümüzde de inşallah birbirimize kenetleneceğiz. Çünkü biz Kahramanmaraş'ın evlatlarıyız. Biraz önce Gaffar Başkanım söyledi. Valimiz de Kahramanmaraş'ın evladı, Hanife Öksüz de Kahramanmaraş'ın evladı, Gaffar Akarca da, Fırat Görgel de, Ahmet amcamız da, Ayşe teyzemiz de, Ali kardeşimiz de hepimiz Kahramanmaraş'ın evladıyız. Bizi birleştiren, birleştiren unsur Kahramanmaraş. O yüzden iyi günümüzde de kötü günümüzde de bu şehrin evlatları olarak bu şehrin her değerine, takımına da sahip çıkacağız, markasına da sahip çıkacağız, iş adamına da sahip çıkacağız, siyasetçisine de, bu şehir için taş üstüne taş koyan herkese sahip çıkacağız diyorum. Ben sözümü çok daha fazla uzatmayayım. Bu emeğin gerçek sahipleri futbolcu kardeşlerimizdir. Ben sözü onlara bırakayım. Hepsine minnettarız. Hepsinden Allah razı olsun. Ayaklarına taş değdirmesin diyorum. Sağlıcakla kalın.
Ergün Hocam alkışlarla. Hemen sonra Ramazan Çelik.
Bir kargaşa ortasında kaybolur.
Antrenörümüz Hakan Kurt. Antrenörümüz Dede Çelik.
Her sabah
Kaleci antrenörümüz Serkan Karadeniz.
ki birden bakarsın gelirim
Antrenörümüz Ali Gitmiş.
ve gözyaş.
Antrenörümüz Burak Sarı. Antrenörümüz Musa Topoğlu. Antrenörümüz Bahri Bentur. Ve futbolcularımızı alacağız. Hazır mısın? Hazır mısın Kahramanmaraş? Ertuğrul Bağ. Vural Akkurt. Vural Akkurt. Volkan Derik. Ramazan Kaplan.
Anlatırken seni birden
Emre Çalık Geçen. Yekta Sönmez. Okan Arap.
Beyhude geçti bu. Aşkını bir sır gibi.
Selim Ilgaz.
Öyle değil işte, olmalı bir çözümü, biz onca gece uykumuzu yok gene mi böldük? İnsanlar düşün, paramparça düşün.
Murat Akşit.
Pode, pode, pode sentar, pode, pode. Pode dançar pelada se tiver muito excitada. Pode, pode dançar pelada.
Kerem Kaya.
Hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Komşular dolap taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış.
Aykut Çift.
Göze gelmekten korkmaz mısın ya da canımıza kastın var? Olmayanlar kıskanırlar, yüreği sevgiye.
Zehir gibi sular içtik, bir yanımızda ölüm, bir yanımızda yar sevdik.
Güzel olur, evde sen otur. Kulüpte, keyfim yerinde, arasam da seni duymuyorum.
Kurşun geçirmez bu sevdamıza. Dillerden düşmez bu aşkımıza. Sen susunca kahrolurum, göz konuşur kalbim asla.
Na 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 na.
Özel kullanmam yazılmam.
Açar bir anda işler seninle. Söylenmedi hiç sana layık düşler.
Dur bakma bana öyle. Alemi alemi yardırdı kalemi çıkamam ya.
Vazgeçilmez bir eşisin. Ömür boyu sürecek. Saymadım sayamadım sensiz geçen yılları, ne inkar ne saymadım sayamadım sensiz geçen yılları.
Bak yine yükseliyor. Geçse de yolumuz bozkırlarda.
Aramızdan ayrılan nice canlar gibi spor sahalarında ter döken, mücadeleleriyle ilham olan, geleceğe umut vaat eden sporcularımızı da ebediyete uğurladık, kaybettik onları da. Bugün onların adını, anısını yüreğimizde taşıyor. Her zaferi onların sonsuz varlığına adıyoruz. Şimdi onların isimlerini tek tek okuyacağım. Burada der miyiz onlar için? Hazır mısın? Hazır mısın Kahramanmaraş? Unutmadık, unutmayacağız. Şehit sporcumuz, güreşçimiz Ahmet Duman. Yine güreşçimiz Halil İbrahim Edirne. Yine güreşçimiz Aslan İkiz. Yine güreşçi sporcumuz Ozan Datlı. Yine güreşçimiz Ali Gürsoy. Yine güreşçi sporcumuz Ahmet Taş. Yine güreşçi sporcumuz Eray Şimşek. Yine güreşçi sporcumuz Hasan Sarıtürk. Yine güreşçimiz Mehmet Eski Sarılı. Futbolcu kardeşlerimiz, şehitlerimiz. Futbolcu Burhanettin Sever. Futbolcu kardeşim Saruhan Bolat. Futbolcu kardeşim Hakan Doğan. Futbolcu kardeşim Abdülkadir Dişbudak. Futbolcumuz yine Taner Kahraman. Hepsine Allah rahmet eylesin. Tüm şehitlerimizi de anıyoruz. Evet, protokolümüz oyuncularımıza kupalarını getirecek.
Bir aşk
Kırmızı! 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 Şampiyon! Şampiyon! En büyük! En büyük!